Diyarbakır'da oturuyorsun. Diyelim Türkçü bir grup geldi. Kürtçe konuşmayın bilmem ne diyemez.
Ya tabii ya.
Rahatsız edemez. Buyur.
Ya şimdi <clears throat> neyse.
Ne diyorsun bu konuda?
Hocam şimdi hocam Türkiye'de devletin çizdiği sınırlar içerisinde eylem yapılıyor. Starbucks devletin müsamaha gösterdiği bir eylem biçimidir. Hiç de böyle orada vandallar geldi, yaktılar, yıktılar değil.
Ya Batman'da yaktılar,
Diyarbakır'da da
Ama McDonald's'ı yaktılar.
McDonald's'ı yaktılar ya.
Cam çerçeve kırdılar.
Batman'da yaktılar hem de bak.
söyleyeyim. Söyleyeyim işte, ben de oraya söyleyecektim.
Ama karşıyım.
Ben de onu söyleyecektim.
Ya doğru bir şey değil ama Sabri.
Hocam
Değil mi?
eğer etik bir tavır alacaksak bunu felsefi bir vizyonla yapmalıyız. Buna evet, buna hayır diyemeyiz. Ya hepsine evet ya hepsine hayır diyeceğiz.
Hepsine karşıyım. Kamu düzenini bozan, terörize eden, camı çerçeveye indiren her türlü eyleme karşıyım.
Güzel.
İsterse Allah adına yapılsın, peygamber adına yapılsın.
Kamu düzeni Allah'ın düzeni değildir. Kamu düzenini kamu insanları karşı çıkabilir.
Yakıp yıkamazsın sen.
Kamu düzeni, kamu insanı, kamu düzeni.
Sopayı yersin Sabricim. Bak sırtından sopa, karnından sıpa eksik olmaz.
Hayda sen nereden geldi?
Bak net söylüyorum.
Karnından sıpa nereden çıktı şimdi?
Bak.
<laughs>
Kamu binalarını veya özel sektörü, esnafın camını çerçevesini aşağı indirirsen, ya ne eylem olursa olsun ya sen camı çerçeveyi kırma hakkın var mı?
Filistin eylemi bile olsa böyle bir şey yok.
Hayvan herifler.
Tabii tabii. Neyse dava sakin.
Hocam burada
Şimdi insan canını sıkmayın.
Tabii tabii tabii.
Ya ne demek?
hocam
Ya şimdi ben diyelim ki Sabri HDP binalarını yakanlar haklı mı?
Tabii yakamaz. Yakamaz.
Şimdi HDP gibi şerefsiz bir partinin bile biz yakılmasına karşıydık.
Tabii tabii olmaz.
Batı bölgelerinde, batı şehirlerinde terörist HDP'nin
HDP'ye
Neyse Allah aşkına arkadaşlar Filistin konuşuyoruz.
binalarının yakılmasına karşıyız.
Konudan uzaklaşmayalım.
Ya bak HDP'li,
Mustafa Hocam konuyu oraya çekti.
Sen peki konuya dönelim. Instagram'ın kapatılmasını dedi ki Mehmet Sabri ben savunuyorum. O konuda aynısınız. Sen de savunuyorsun.
ya Mehmet Sabri'nin düşüncesi Mehmet Sabri'yi ilgilendirir.
Evet.
Ben kendi düşüncemi söyleyeyim.
Instagram'daki düşüncen nedir?
Instagram Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurallarına uymak zorundadır.
Uysun açılsın diyorsun.
Tıpkı kamusal alanı rahatsız edecek eylemlerde yakıp yıkacak insanların kurallara uymak zorunda olduğu gibi.
Tabii.
Bak şeyde de yapıldı. Covid esnasında cuma namazı yasaklandı.
Kılmaya kalktı birileri.
Bazı soytarılar çıktı. Oy bu dinsiz devlet Erdoğan cuma namazlarını söktü. Ona soytarılık yapma.
Mustafa abi yani bir şey diyeyim mi? Sen şu an bizi izleyen seküler izleyiciler de Mustafa abi çok övüyorlar şu an.
Hiç ben onları övsün diye şey yapmıyorum.
Seküler izleyiciler övsün diye yapmıyorsun sen biliyorum.
Ben kimse övmesin, beni kimse de kına. Ben kimse için bir şey yapmıyorum.
Diyorsun ki cuma namazı eylemlerini de kabul etmiyorum.
Hangi cuma namazı eylemleri?
Covid'deki.
Covid esnasında diyor ki bir araya gelinmesi mikrobun yaygınlaşmasını hızlandırıyorsa cuma namazı kılamazsın.
Soytarılık diyorsun.
Gittiler bazıları camide şey yapıyorlar. Ramazan'ın son 10 günde <laughs> Sabri bilir. İtikaf vardır. İtikafa girdik. Giremezsin camide. Git evinde gir. Artistlik yapma. Şov yapma.
Yapıldı o zaman değil mi?
Yapıldı tabii. Ondan sonra aldılar, söylememişsin. Adana'daki vakfın aldı polis hepsini gözaltına aldı.
Adana'da yapıldı.
Ondan sonra Vay niye beni dövüyorsun?
Dinsiz devlet.
Sen kendin kaşınıyorsun. Sen kendin sopa istiyorsun.
Devlet hocam.
HDP'nin binalarında şey yapamazsın bak.
Sopa demeyelim de.
Sopa sopa sopa.
Ama sopa da kanuna aykırı.
Eşek yok. Hiç de.
Kanuna aykırı. Alıp alıp şey yapabilirsin.
Polisin bak teslim olmayan, dağılmayan, teslim olmayan, taşkınlıklarına devam eden, taşkın camı çerçeveyi, başkalarının özgürlüklerine engel olan göstericilerin sopalanması devletin görevidir.
Nezarethaneye götürürsün. Ha, mukavemet, mukavemet, mukavemet. Diyorum.
Sopalayacak devlet tabii. Kürdü, İslamcıyı değil, herkesi, Türk'ü de, geziciyi de.
Hepsi. Mesela sen şeyle karşı çıktın. Aşı karşıtı eylemlere de dedik kardeşim bunlar yok ya aşı bizi.
Evet. Ya hayır bak şimdi eylem var, eylem var. Çık otursun bir yer dersin ki ben aşıya inanmıyorum, ben saygı duyarım ona.
Aşı yanlıştır.
Mesela birçok İslamcı yazar da gibi tabii ki tabii.
Dilipak aşı yapmadı gibi şey de kullanmadı.
Eyvallah ben bak saygı duyuyorum. Milli görüşçülerde mesela vefat etti.
Oğuzhan Asiltürk kullanmadı ve öldü.
Tabii.
Evet.
Yine başka bir hoca Trabzon'da gitti camide grevi deldi. O zaman İçişleri Bakanı Sayın Soylu, hocam yapma dışarı çık ya.
Öldü.
Covid mikrobu kaptı öldü.
Evet, aynen.
Şimdi
Oğuzhan Asiltürk de şey kullanmadı ve aşı da yaptırmadı, öldü.
maske kullanmıyor tabii, aşı da yaptırmadı. Covid'den öldü. Şimdi Oğuzhan Bey yaşasaydı tabii çok iyi olurdu yani.
Daha iyi olurdu senin. Sen bir dakika. O zaman çok farklı bir konuya geldi ama ikiniz de bir nevi İslami geleneğin içinden insanlarsınız. İslamcı diye sınıflandırılsa yanlış olmayacak insanlarsınız. Mustafa abi sen İslamcı kesimin bir iki konuda senin çok zıt gittiğini gördüm. Bir, Covid konusunda aşı düşmanlığı, maske düşmanlığı, bu yalandır, Yahudi yalanıdır, Siyonist yalanıdır gibi şeylere her zaman dedin ki bunlar saçmalıktır. Kardeşim Covid
Saçmalıktır değil de ben devletin almış olduğu karara uymak zorundayım. Devlet diyor ki aşı ol.
iki şeyde de sen olmadın. Mesela İslamcı kesim 6 Şubat depremlerinin normal olmadığına, harp teknolojisiyle CIA Mossad tarafından <laughs> yapıldığına
<laughs> Mesleğimden dolayı yani eğitimini, 4 yıllık lisans eğitimini aldığım için öyle bir <laughs> tabii yok.
yemedim diyorsun bu numaraları.
Tabii yani o şeye benzer. Yani Jüpiter'deki hareketleri buradan yönetiyoruz gibi bir şey. <laughs>